Merhaba sevgili oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olanlar, Aralık iki bin yirmi yorumlarına hoş geldiniz. Sevgili oğlaklar, oldukça zorlu bir iki bin yirmiyi geride bırakıyoruz. Aslında iki bin on yediden bu tarafa ciddi anlamda zorlandığınız süreçlerle karşı karşıya kaldınız ve aslında bazı oğlak burçları için iki bin yirmide bazı hak edişleri aldıklarını düşünmekteyim. Çünkü Jüpiter'in burcunuza gelmesiyle beraber buradaki şans ve kısmet alanı da aktive oldu diye düşünüyorum. Ama tabii ki yine de halihazırda Satürn'ün, Plüton'un burada ay düğümlerinin eşliğiyle beraber işler biraz zorlaştı zaman zaman diyebiliriz. Şimdi bakalım Aralık ayında sizleri neler bekliyor, bunlara bakacağız. Aralık ayı yorumlarına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz, abone olursanız, bildirimleri açarak yeni videolardan haberdar olmak isterseniz de sevinirim arkadaşlar. Evet, bir Aralık tarihinde Merkür Yay burcu geçişi başlayacak. Merkür'ün Yay burcu geçişiyle beraber biraz iç dünyanıza dönüyorsunuz sevgili oğlaklar. Bilinçaltınız, rüyalarınız, kendi ruhunuzun istekleri, biraz daha nasıl diyeyim, hani gözle görünür anlamda değil ama içsel anlamda bazı şeyleri gerçekleştirmeye, değiştirmeye, dönüştürmeye çalışacaksınız. Burada bol bol beyin jimnastiği yapabilirsiniz hayatınızdaki sorun olduğunu düşündüğünüz konularla alakalı. Ve özellikle bu dönemde gördüğünüz rüyalar, karşılaştığınız kişilerde bazı mesajlar vermeye çalışabilir size. Bunları da okumak yerinde olacaktır. dokuz Aralık tarihinde Güneş-Neptün karesi dikkat çekiyor. Güneş on sekiz derece Yay burcunda, Neptün on sekiz derece Balık burcunda. Güneş de on ikinci evinizde. Yani biraz içe yönelim var. Burada biraz daha ruhsal olduğunuz, biraz daha kendinizi dinlenmeye aldığınız bir aydan bahsediyoruz özellikle. Aralık ayının ilk yarısı biraz daha kendi içinizde bazı şeyleri halletmeye çalıştığınız bir süreç. Tabii burada Güneş-Neptün karesi biraz zorlayacak bizi. Hangi alanlarda zorlayacak? Özellikle geçmişle alakalı bir haber alabilirsiniz. Yakın çevrenizde çok yakın olarak gördüğünüz bir kişinin belki birçok Oğlak burcu gizli düşmanlığıyla karşı karşıya kalabilir. Arkanızdan dönen dedikodular, arkanızdan söylenen laflar, bunlarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Veya egonuza yönelik saldırı yapıldığını düşündüğünüz durumlar da söz konusu olabilir ve bir hayal kırıklığı. Yani sanki e, aldığınız bir haber, çok güvendiğiniz birine yönelik veya çok güvendiğiniz bir duruma yönelik aldığınız haberler, karşılaştığınız durumlar sizi hayal kırıklığına e, yönlendirebilir bu dönemde. Tabii birkaç günlük etkileşimler bunlar ama şunu da unutmamakta fayda var. Neptün biliyorsunuz işleri biraz bulandırır. Yani size haber taşıyan kişi olayı olduğu gibi anlatmıyor da olabilir. Siz belki kırılırsınız, gücenirsiniz ama bakalım olayı gerçekten doğru mu anladınız veya olayın arkasındaki durum ne? Bunu da iyi değerlendirebilmek gerekiyor. Bu yüzden dikkatli olmanızı tavsiye ederim. on bir Aralık tarihinde Güneş-Mars üçgeni ortaya çıkıyor.
Güneş-Mars üçgenine baktığımız zaman dördüncü ev ve on ikinci ev bağlantılı. Özellikle e, ruhsal anlamda şifalanacağınız, ruhsal, ruhsal <laughs> anlamda neden konuşamadım? Ruhsal anlamda e, bazı konularla alakalı artık bazı şeyleri değiştirmeliyim, inisiyatif almalıyım, bir takım adımlar atmalıyım. Böyle bir plan program içine girdiğiniz bir süreç olabilir. Aynı zamanda geçmişle alakalı meseleleri de ciddi bir şekilde masaya yatıracağınız bir dönem var. Eğer e, tabii bu Mars'ın Koç burcu transiti esnasında aile içerisinde yaşanan sıkıntılı durumlar, e, ebeveynlerle alakalı sorunlar vesaire bunlarla uğraşmak durumunda kaldıysanız artık yavaş yavaş bunların da çözümünü kendi içinizde bulmaya başladığınızın da göstergesi olabilir. on üç Aralık tarihinde Merkür-Neptün karesi yine e, aynı alanda sizi tetikliyor. Yani sanki gördüğünüz bir rüya, karşılaştığınız bir kişi, geçmişten kalan bir konu tekrar açılacak ve sizi biraz melankolik bir ruh haline büründürebilir. Dikkatli olmakta fayda olacaktır. on dört Aralık tarihinde Yay burcunun yirmi üç derecesinde bir güneş tutulması var. Şimdi güneş tutulmaları biliyorsunuz büyük e, yeni aylar, yani etkisi yoğun yeni aylar demek. Ve e, ay düğümleri burcunuzdan çıktıktan sonra İkizler ve Yay hattına yerleşti. Artık on ikinci ev ve altıncı ev aksında deneyimleyeceksiniz tutulmaları. Şimdi on ikinci evinizde meydana gelen bir güneş tutulmasıyla beraber içsel anlamda ciddi bir şekilde yenileniyorsunuz, değişiyorsunuz, bakış açınız değişiyor. Hayata yönelik tutumunuz değişiyor. Geçmişle aranızdaki e, ilişkiyi e, netleştiriyorsunuz. Yani gözle görülür bir değişim yaşamayacaksınız belki ama manevi konulara bakışınız, e, ruhunuzun ihtiyacını yorumlayışınız, e, ben ne istiyorum, ben kimim, ben ne yapmalıyım, e, ruhsal anlamda kendimi tatmin eden yerde miyim, e, sağlığıma dikkat ediyor muyum, e, bunlara yoğunlaşacaksınız ve kendi kendinize bir karar alacaksınız. Ve bu kararla beraber artık özellikle Aralık ayının son haftasından itibaren uygulamaya geçeceksiniz. Yani iki bin yirmi birde bu aldığınız kararı uyguluyor olacaksınız sevgili Oğlak burçları. Tabii ki bu kararı da herkesten saklayabilirsiniz. Gizli bir karar da olabilir bu aynı zamanda. Herkesten gizli, zamanı geldiğinde açıklayacağım dediğiniz bir karar da söz konusu olabilir. Şimdi aynı gün içerisinde Venüs ve Jüpiter arasında da güzel bir görünüm var. Ee, birinci ev ve on birinci ev bağlantılı. Özellikle arkadaşlarınızdan destek göreceğiniz güzel oluşumlar söz konusu olabileceği gibi aynı zamanda kariyer gelirlerinizde artış olabilir, terfi alabilirsiniz. Yeni sosyal çevrelere girerek e, oradan şanslı arkadaşlıklar, kontaklar, dostluklar da kurabilirsiniz.
on beş Aralık tarihine geldiğimizde Merkür-Mars üçgeni dikkat çekmekte. Merkür on ikinci evinizde, Mars dördüncü evinizde. Burada e, özellikle baktığımız zaman e, ailevi problemleri büyük ölçüde çözümlediğiniz, bu alanda yeni bakış açılarıyla, yeni yaklaşımlarla beraber çözüm yolları aradığınız e, güzel oluşumlar içerisinde bulunabilirsiniz. Aynı zamanda şifa enerjisinin çok yoğun olarak çalışacağını söyleyebilirim. Yani Haziran iki bin yirmiden itibaren içinize attığınız, bastırdığınız bazı duygularınızla yüzleşmek zorunda kaldığınız, çok güvendim dediğiniz kişilerin baskısıyla karşı karşıya kaldığınız durumlar varsa bunlardan nasıl çıkabileceğinize dair güzel fikirler gelebilir aklınıza. Evet, on beş Aralık tarihinde Venüs'ün Yay burcu transiti başlıyor. Venüs'ün Yay burcu transiti ile beraber içsel anlamda kendinizi daha huzurlu, daha dingin, daha olumlu ve pozitif hissedeceğiniz bir süreç olabileceği gibi aynı zamanda eski aşklar, gizli aşklar e, gündeminde söz konusu olabilir. Aynı zamanda hani eğer sanatla uğraşan, yaratıcı bir işle iştigal eden bir Oğlak burcuysanız da şayet burada e, ilham kaynağınızı bulabilirsiniz. Yani güzel yazılar yazabilirsiniz, ne bileyim e, hayal gücünüz oldukça gelişmiş olacaktır. Yani bu anlamda da değerlendirilebilir Venüs'ün on ikinci evden geçişi. Evet, on yedi Aralık tarihine geldiğimizde Satürn'ün Kova burcu transiti başlıyor. Sevgili Oğlaklar, <laughs> tebrik ediyorum sizi. Satürn sınavını artık verdiniz ve uğurluyorsunuz. Bilmiyorum nasıl verdiniz Satürn sınavını ama artık Satürn burcunuzdan çıkıyor ve bir rahatlıyorsunuz. Gerçekten burada e, Jüpiter evet artık Kova burcuna geçiyor ama Satürn'ün de e, beraberinde çıkmasıyla beraber gündeminiz değişecek. O zorlayıcı, o karmik etkilerden, görünümlerden biraz olsun sıyrılıyorsunuz. Şimdi tabii Satürn'ün Kova burcu geçişi e, hemen Aralık ayında bize etkisini göstermeyecek. Burada e, baktığımız zaman e, iki buçuk yıllık bir döngüye yayılan enerjiden bahsediyoruz. Satürn ikinci evinize geçecek. Biraz daha maddi anlamda sizi sınavlara tutacak diyelim bu süreçte. Kaynaklarınızı nasıl kullandığınız, kaynaklarınızı nasıl çoğalttığınız gibi konularla alakalı bir takım e, imtihanlardan geçeceksiniz. Ama e, bu konu e, bu videonun konusu değil. Dediğim gibi Aralık ayında gündemimizi etkileyecek bir görünüm söz konusu olmayacak Satürn'ün Kova burcu transitine ilişkin. on dokuz Aralık tarihinde Jüpiter de Kova burcuna geçiyor ve yirmi bir Aralık tarihinde Jüpiter ve Satürn sıfır derece Kova burcunda kavuşuyor. Şimdi bu kavuşum önemli. E, bu kavuşumun bir benzerini de e, Kasım ayında deneyimlemiştik biliyorsunuz. E, bu süreçte tabii e, Jüpiter şans, bolluk, bereket gezegeni iken Satürn e, burada biraz daha biliyorsunuz karmanın gezegeni.
E, Satürn Kova burcunda yönetici konumdadır. Güçlü konumda olan Satürn esasına baktığımız zaman. Bu dönemde yeni bir başlangıç var. E, parasal durumunuzla alakalı olabilir. Kendinize olan yaklaşımınızla alakalı olabilir. Kaynaklarınız daha ziyade parasal konular, gelirler, iş hayatınız, e, neyle yetinebildiğiniz, e, bütçenizi nasıl dengeleyebildiğiniz gibi alanlarda sıfırdan bir başlangıç yapacak oluşumun içerisinde bulunabilirsiniz. Belki birçok Oğlak burcu kendi işini kuracak. Belki yeni bir işe başlayacak ve bu iş, iş gerçekten çok kalıcı olacaktır. Ee, önümüzdeki ortalama yirmi yıllık döngünün gündem başlangıcı olarak nitelendirilebilir. O yüzden yirmi bir Aralık günü bu ayın en önemli günlerinden birisi. Aynı zamanda Merkür burcunuza giriyor yirmi bir Aralık'ta ve Güneş de burcunuza giriyor. Ve aynı gün içerisinde Merkür Güneş burcunuzda kavuşacak birinci evinizde. Büyük bir başlangıç var sizin hayatınızda sevgili Oğlak burçları. Gerçekten bir girişim başlatmak, cesaretle bir adım atmak, kendinize güvenerek sıfırdan bir şeyleri başlatmak adına çok sağlam enerjiler çalıştırabilirsiniz. Yani dediğim gibi bir işe başlamak olabilir, cesur ve radikal bir karar almak olabilir, bir girişim başlatmak olabilir. Bu alanlarda bazı e, durumlar söz konusu olacak gibi, yani yeni bir şeyler başlıyor hayatınızda. Belki bir imaj değişikliği, belki önemli bir anlaşma, belki önemli bir haber. Bilmiyorum, bazı alanlarda hayatınızı sıfırdan başlatacağınız oluşumlar etkisi altında olacaksınız. yirmi üç Aralık tarihine geldiğimizde Mars-Plüto karesi dikkat çekiyor. Şimdi bu biraz sizi zorlayacak. Çünkü Plüto zaten burcunuzda, Mars Koç burcunda, dördüncü evinizde. Biraz e, ailevi problemler, e, kendi evinizde, yerinizde, yurdunuzda huzurunuzun olmaması, tadınızın kaçması, kendi güvenli bölgenizde rahat hissedememek, gerilim hattında yaşadığınızı düşünmek özellikle bugünlerde biraz e, sizi yorabilir. Yani e, ailemin yanına gidiyorum huzur bulmak için veya evime yuvama gidiyorum ama e, asıl huzursuzluk benimle burada e, karşı karşıya çıkıyor. Karşı karşıya kalıyoruz daha doğrusu gibi böyle serzenişlerde, aile hayatına dair dinamiklerde bazı problemler, tartışmalar, agresyon enerjileri söz konusu olabilir. Biraz daha sakin kalmaya gayret gösterelim. Hemen asıp kesmeyelim. Hemen yakıp yıkmayalım. Çünkü Mars-Plüto karesi bu enerjileri de aslında çalıştırıyor diyebiliriz. Ve Aralık ayının sonuna geldiğimizde otuz Aralık tarihinde Yengeç Burcu'nun sekiz derecesinde bir dolunay ile Aralık ayını ve iki bin yirmiyi uğurluyoruz. Bu dolunay haritanızın yedinci evinde etkili olacak. Evliliğiniz, ortaklığınız, ikili ilişkilerinizle alakalı bir tamamlanma, bir karar, bir kapanış, belki birçoğunuz için bitiş veya e, dönüşüm evresi söz konusu olabilir. E, burada karşı taraftan gelebilecek e, duygusal çıkışlara yönelik artık e, ben de bu şekilde devam etmeliyim gibi bir karar döngüsü içerisine girebilirsiniz sevgili oğlaklar. Evet, Aralık ayının gündemi bu şekildeydi. Umarım güzel ve keyifli bir ay olur sizler için. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Ee, Danışmanlık için Instagram OPHİKUS Astroloji hesabı veya evrenselkadimbilgi et gmail nokta com adresini kullanabilirsiniz. Her birinize huzurlu, sağlıklı bir Aralık ayı diliyorum. Hoşçakalın.